Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Bomba gibiyim çünkü hocam biz yeni bir konuya geçiyoruz.
Evet, yeni bir konu. Diziler konusu Murat ya.
Çok güzel. Yabancı mı yerli mi?
<laughs> Yerli diyelim. Böyle olunca yerli mi oluyordu?
Hocam bu yabancı yukarıya, bu yerli.
Bu mu yerli? Ha, yerli böyle daha mı şey verilmiş, bir negatif şey verilmiş.
Daha
Ben yerli dizileri seviyorum ya. Tabii yabancı filmler diye dizilerimiz de güzel ama.
yani evet hocam. O zaman ne yapalım?
Hadi biz yerli diziye devam edelim. Evet gençler, yeni konumuz dizilerdi. Önce bir tanımını verelim. Pozitif tam sayılardan reel sayılara yazılabilen ifadeler, yani fonksiyonlara biz dizi diyoruz. Hatta gerçek sayı dizisi de ifade edebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken dizinin ifadesini A N ile gösteriyoruz, genel terimini. Burada n'e yazacağımız değerler kesinlikle sayma sayılarıdır. Çünkü biz o A n'e bir koyuyoruz, A bir yani birinci terim diyoruz. iki koyuyoruz, A iki geliyor. üç koyuyoruz, A üç. N koyuyoruz, A N geliyor gençler. Şöyle bir şey olmaz. iki buçuk koyduk, iki buçukuncu terim. Yok, hayır öyle bir şey yok. Üçüncü terim var, beşinci terim var, sıfırıncı terim de yok. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim gibi isimlendirerek yapacağız bunu. Tabii genel terimi de A N olarak ifade etmiştik ve bu şekilde de yazıldı. Hatta isterseniz ben bir tane dizi olarak ifade edeyim. Mesela şöyle bir dizimiz olabilir. A N eşittir iki üzeri n dizisi. Şimdi eğer n'e ben e, burada genel ifadeyi açtığım zaman şu şekilde yazabilirim. İlk terim biri verdim, iki geldi. ikiyi verdim, dört geldi. üçü verdim, sekiz geldi. Nokta nokta böyle iki üzeri n genel terimi şeklinde yazabiliyoruz. Ha, bu arada dizilerde sonlu ya da sonsuz dizilerde ifade ederiz. Sonra gösteririz bunu ama şunu tanımlayalım. Yani dizimizin sonu da olabilir, sonsuza kadar da gidebilir gençler. Çünkü unutmayalım, sayma sayıları sonsuza kadar gidiyor. Sayabildiğimiz kadar. Evet gençler, bu örneğimizde dizi olup olmadığına karar vereceğiz. Şimdi bizim tek yapmamız gereken şey, yani bizim için A N ifadesindeki bu n sayma sayısıdır. Yani bir, iki, üç, dört, beş, yüz, yüz bir gibi değerler veriyoruz. Şimdi sorun çıkartan ne olabilir? Sorun çıkartan, şimdi şuradaki ifadelere bakınca logaritma görüyorum. Köklü ifadeler, kesirler ve normal doğrusal ifadeler görüyoruz. Paydalı bir ifade gelirse paydayı sıfır yapmaması lazım. Köklü ifade çift kuvvetli bir kök gelirse negatif yapmaması lazım. Logaritma gelirse içine negatif yine yapmayacaktı. Unutmayalım, sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Şimdi tek tek inceleyelim. üç eksen bir doğrusal. Bu kesinlikle dizi belirtir. F bir bizim için bir dizidir. Peki F ikiye bakalım. Şimdi burada kesir var. Doğru. bir bölü n ve oranın sıfır olması için benim sıfır koymam lazım ama ben n'e sıfır koyamıyorum. Birden başlıyordu değerler. Onun için F ikide bir dizi oluyor gençler. üçe bakalım. İşte üçte sorun var. Neden? Eğer ben buradaki n'e iki verecek olursam iki eksi ikiden sıfır yapacak ve paydanın sıfır olması tanımsızlık yaratacaktır. Bundan dolayı f üç bir dizi değildir gençler. F dörde geldik. Dedik ki aa bak bu da kesirli, acaba bu da mı sıfır yapıyor? Hayır. Çünkü buradaki n'in yerine benim eksi iki yazmam gerekir paydayı sıfır yapmak için. Ama ben n'e sayma sayıları veriyorum. Negatif bir sayı vermiyorum. Bundan dolayı f dört de benim için bir dizidir. Peki beşe bakalım. Logaritma. Logaritmanın içi negatif olmaması lazım. Zaten birden başlıyoruz. Bundan dolayı o da sorun yaratmıyor. F beş de bizim için bir dizi oluyor. F altıya bakalım. F altıda sorun var mı? Çift kuvvetli bu kökün içi negatif olabilir mi? Evet, ben bir verirsem bakın ne olur. biri verdiğim zaman, hatta şurada göstereyim. birin karesi eksi dört olarak yazılır. Bu da kök eksi üç getirir. Mesela olmuyor. Bundan dolayı dizi değil. Daha doğrusu n kare eksi dördün sıfırdan büyük olması lazım. İşte ben burada bir verdiğim zaman bozuyor. Tek bir terim yeterli. Mesela iki dediğimiz zaman sıkıntı yoktu. Ama bir bozduğu için F altıda dizi olmuyor. F bir, F iki, F dört ve F beş dizidir. F üç ile F altı dizi değildir gençler. Evet gençler, bu örneğimizde A n'in bir bölü n çarpı n artı bir olarak verilmiş ilk üç teriminin toplamı nedir diye soruyor. Aslında temelde rahat bir soru. Ne yapacağımızı bilmek yeterli. N'e bir verelim, A bir olsun. Buradan da bir bölü bir çarpı bir artı bir gelir. Yani bir bölü iki gelecektir. A iki verelim. Yani n'e iki vereceğiz. iki çarpı iki bir daha üç yapacaktır. Yani bir bölü altı. A'ya da üç verirsek bir bölü üç çarpı dörtten bir bölü on iki gelecektir. Yani bunları toplamamız isteniyor. bir bölü iki, bir bölü altı ve bir bölü on iki şeklinde. Bunun altına altı, bunun altına iki yazıyoruz. on ikinin altına bir şey yazmamız gerek yok. Zaten on iki. altı artı iki artı birden dokuz bölü on iki yapacaktır gençler. dokuz bölü on ikiyi de sadeleştirirsek işte üç bölü dört sonucuna ulaşırız. Tamam, bu sorunun cevabı bu ama ben başka bir şey daha ifade edeyim. Eğer bu daha uzun olsaydı, yani yüz tane terimin toplamı olsaydı, işte biz bu bir bölü n çarpı n artı biri daha basit kesirler ayırma yöntemi gibi bir bölü n eksi bir bölü n artı bir şeklinde yazıp çözmeye çalışacaktık. Onu başka bir soruda kullanmıştık zaten. Yine burada da kullanabiliriz ama mesafe çok kısa olduğu için tek tek yazdık ve işi bitirdik. Evet gençler, bu örneğimizde A N genel teriminin n kare eksi iki n olduğu söylenmiş ve bu dizinin kaçıncı teriminin yirmi dört olduğu soruluyor. Şimdi kaçıncı terimi yirmi dört diyorsa ben bunu yirmi dörde eşitleyeceğim ki n'e kaç yazacağımı bulabileyim. N kare eksi iki n'i yirmi dörde eşitliyorum. Tabi bu bir anda denkleme döndü. N kare eksi iki n eksi yirmi dört eşittir sıfır diyoruz ve çarpanlarını ayıralım. Eksi altı ile artı dört, Bu şekilde yazalım. Çünkü çarpımlar eksi yirmi dört toplamları eksi iki yapıyor. Ayrı ayrı sıfır eşitlersek n eşittir altı ve n eşittir eksi dört gelecektir. Bu dizinin kökleri diyelim. Ama şunu unutmayalım. Bu dizi olduğu için n'e ben sayma sayısı yazabilirim. Negatif bir sayı yazamam. O zaman altıncı terim yani A altı yirmi dört getirecektir. İşte sorumuzun cevabı da altıdır gençler. Evet gençler, buradaki sorumuzda ise bizim terimler tek tek yazılmış ve genel terimler isteniyor. Burada her kalıp için ayrı bir yorum yapmamız gerekebilir. Tabii şıklarımız olsaydı test şıklarından değerleri koyarak işte bir koyduk bakın dört gelsin falan diye bakabilirdik. Peki burada nasıl çözeceğiz? Bakın beraber yapalım. A N diyelim. İlk ifademiz üçer üçer artmış. Bakın ne güzel bir kelime. Üçer üçer artmış. Üçer üçer arttıysa doğrusal bir ifadedir. üç n'le başlıyorsun. Üçer üçer arttı diye. Yani orada dört yediyi görebiliyoruz ama üçer üçer. Mesela birer birer arttıysa n. Beşer beşer arttıysa beş n. Beşer beşer azaldıysa eksi beş n yazacağız. Teknik bu. üç n'i yazdım. Ondan sonra ne yapacağım dikkatli bakın. İlk terim dört değil mi? N'e bir verdim. Hani A bir için ilk terim bir verdim. üç gelir. dört gelmesi lazım. Artı bir. Paket bitti. Bakın iki verdiğimiz zaman ikinci terim yedi olması lazımmış. üç kere iki altı bir daha yedi. üç verirsek üç kere üç dokuz bir daha on. Tamam. Sistemi yakaladık. Şimdi sıra geldi B N'e. Peki B N'de sorun ne? Bence en önemli sorun şu. Ee, bir artı bir eksi gelmiş ama sayılar ikinin kuvvetleri. Bakın ikinin karesi ikinin küpü bu şekilde gidiyor. Şimdi ama işaretle bir eksi bir artı bir eksi bir artı. Eğer bir eksi bir artı varsa eksi bir üzeri n kalıbı uygulanır. Şimdi ben burada eksi bir üzeri n'i yazdıktan sonra ikinin kuvvetini belirleyeceğim. iki üzeri ilk terim dört getirmiş. Tamam, işaretimiz var ama dört getirmiş. O zaman burada bir fazlalık oluşturmam lazım. Çünkü ben buraya n yazsam bir koyduğum zaman iki gelir. Onun için n artı bir yazıyorum. Bakın ne oluyor? bir verdim, iki geldi. ikinin karesi dört. iki verdim, üç geldi. ikinin küpü sekiz. Peki burası tutuyor mu ona da bir bakalım. bir verirsek bu eksi oluşuyor. İlk sayıda eksi gelmesi lazımdı. İşte kalıbı bulduk. Eksi bir üzeri n çarpı iki üzeri n artı bir şeklinde. Geldik üçüncüye yani C n'e. Şimdi buradaki ifademize dikkatli bakın. iki bölü üç, üç bölü dört, dört bölü beş, beş bölü altı şeklinde geliyor. Şimdi eğer burada bu yorum varsa sırayla böyle dikkatli bakın. Yukarısı birer birer artmış, aşağısı da birer birer artmış. O zaman benim kalıbım biri diğerinden bir fazla olması lazım. Yani pay paydadan bu arasındaki fark bir olması gerekir. Ama bir verdiğim zaman iki ve üç gelecek. O zaman ben şöyle yazıyorum. N artı bir bölü n artı iki. Neden? bir verirsem iki gelir, üç gelir. iki verirsem üç gelir, dört gelir ve bu şekilde olayı bitirmiş oluruz gençler. Evet gençler, bu örneğimizde A N genel terim verilmiş dört n artı bir bölü üç n eksi iki dizisinin kaç teriminin yedi bölü beşten büyük olduğunu bulunuz diyor. Hatırlarsanız biz bir şeye yirmi dörde eşit diye bir soru çözmüştük. Burada ise yedi bölü beşten büyük diyor.
O zaman eşitsizlik uygulayalım. Yani dört n artı bir bölü üç n eksi iki büyüktür yedi bölü beş. Çünkü buraya n değerini yazdığımız zaman yedi bölü beşten büyük olması gerekir. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Bu bir eşitsizlik şablonundan da çözülür. Yani yapımızı biliyoruz ama sayma sayısı olduğu için orada zaten bir sınır olacaktır. Normalde yedi bölü beşi bu tarafa atıp payda eşitleyip tablo kurarak bulabiliriz. Yani oradan da soruyu rahatlıkla çözeriz. Ee, belki biz de bu şekilde alıştığımız için onu uygulayalım. dört n artı bir bölü üç n eksi iki eksi yedi bölü beş diyebilirsiniz. Burada payda eşitlerseniz bunun altına beş yazıyorum. Bunun altına da üç n eksi iki yazıyorum gençler. beş ile çarptığımız zaman yirmi n artı beş, eksi yedi ile çarptığımız zaman eksi yirmi bir n artı on dört gelecektir. Bölü beş çarpı üç n eksi iki şeklinde. Şimdi bunu biraz düzeltelim. yirmi n eksi yirmi bir n eksi n on dört beş daha on dokuz geliyor. Bölü beş çarpı üç n eksi iki büyüktür sıfır. Evet gençler, hemen buradan köklerimizi bulalım. Tablo yapabilmek için n eşittir on dokuz gelecektir. Diğerinin kökü de n eşittir iki bölü üç gelecektir. Tablomuzu kuruyorum. Eşitsizlik bir tablo yapıyoruz. Burada eksi n artı on dokuz bölü beş çarpı üç n eksi ikiden geliyor, büyüktür sıfır. Köklerimizin biri iki bölü üçtü. Diğeri de on dokuz oluyor gençler. Yuvarlaklarımızı koyalım. İşaretine bakalım. Eksinin artıya bölümü eksi, artı, eksi koyduk. Büyük dediği için büyük olan yer cevap. Tamam cevap ama bu bir dizi. Dizilerde biliyorsunuz sayma sayısı koyabiliyoruz n'in yerine. Peki kaçtan başlarız? Bu iki bölü üç olduğu için sıfır tam onda altıdır. Küsuratı var tabii ki de devirli olduğu için. Biz burada şunu yapacağız. O zaman ben A bir ile başlayabilirim. A bir, A iki nokta nokta on dokuz dahil değil A on sekize kadar olacaktır. Yani on sekiz tane terim vardır gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde bir A N dizisi verilmiş. Eksi iki n kare artı dokuz n artı yedi şeklinde dizisinin en büyük değerini bulunuz diyor. Yani n'e bir değer vereceğiz. O diğerlerinden hepsinden daha büyük olacak. Şimdi bunu bu şekilde iki tane n'li ifade olduğu zaman bulmak biraz daha zor olabilir. Ama bu bir ikinci derece. Hemen kendimize şunu soruyoruz. İkinci derecede en büyük nerede geliyordu? Parabolde gençler. Bakın bu bir parabol belirtir. Yani x kareli olsa kollar aşağıya doğru olmayacak mı? O zaman en büyük değeri de burası verecekti. Hani tepe noktasının ordinatı olan k verecekti. Peki k'yı ben nasıl buluyordum? Önce r'yi bulmam lazım tabii ki de. R ise x'i temsil ediyordu. Burada da n'i temsil edecek. Ama şunu unutmayalım. Ben burada parabolde r'yi kesirde bulabilirim, negatifte bulabilirim. Ama burada dizi olduğu için sayma sayısı bulmam lazım. Peki nasıl düşünüyoruz? R'nin formülü Eksi b bölü iki a'dır. Hatırlayalım bunu parabollerden. B burada dokuzla temsil ediyor. Eksi dokuz oluyor. A da burada eksi iki. iki çarpı eksi iki diyelim. Yani dokuz bölü dört. dokuzu dörde böldüğümüz zaman iki virgül yirmi beş. iki tam yüzde yirmi beş yapacak. Ama ben R'yi bu şekilde kabul edemem. Bir sayma sayısı olması lazım. Peki ne yapacağım? Şimdi gençler iki tam yüzde yirmi beş hangi iki tam sayı arasındadır? iki ile üç arasında. Peki kime yakın? iki tam yüzde yirmi beş ikiye yakındır gençler. Bundan dolayı sayma sayısı olarak en büyük değeri bu verecek. iki virgül yirmi beş değil, iki verecek gençler. Bundan dolayı ben de A ikiyi gidip yerine yazıyorum. N yerine iki koyduğum zaman iki çarpı ikinin karesi artı dokuz çarpı iki artı yedi kalıbı gelecek. Buradan eksi sekiz artı dokuz kere iki on sekiz artı yedi gelecek. sekiz eksi sekiz artı on sekiz toplarsak on, yedi eklersek on yedi yapacaktır. Alabileceği en büyük değer budur. üçü verdiğimiz zaman bu on yediden daha küçük bir değer geldiğini göreceksiniz. Yani A iki, A iki verdiğimiz zaman on yedi bizim en büyük değerimiz oluyor gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde A n eşittir n artı otuz dört bölü n artı dört verilmiş. Kaç teriminin tam sayı olduğunu bulun diyor. Yani ben n'e değer vereceğim ve bunun sonucu kesinlikle tam sayı olacak. Tabii n'e de rastgele değer veremem. Sayma sayıları vermem lazım. Şimdi iki yerde birden n olunca buna değer vermek daha zor olur. Bunu tek bir n haline getirmenin yolu da polinom bölmesi yapacağız. Bakın şöyle n artı otuz dördü n artı dörde bölüyorum. Polinomlarda da yapıyorduk. Bir kere var diyoruz. N artı dördü yazdık. Ne yapıyorduk? İşaretleri değiştiriyorduk. Artı olan eksi, eksi olan artı oluyordu tabii. N'ler gider. otuz dörtten dört çıkarsa otuz. Peki biz bunu nasıl yazıyorduk? Bir tamımız var diyorduk hatta. E, otuzumuzu buraya koyuyoruz. N artı dört. Bakın sağlamasını yaparsak payda eşitlerseniz yine n artı otuz dört bölü n artı dört gelecek. Şimdi bu benim A n'im. Eşittir diyelim. Şimdi n'e değerler vereceğim ve tam sayı gelecek. O zaman bir zaten bir tam sayı. otuzu da o zaman tam bölünmesi lazım ve tek bir yerde n var. Artık daha rahat olayı foxlayabiliriz. otuz kaça bölünür? Şimdi dikkat ederseniz burada n sıfır veremeyeceğim için ilk verebileceğim değer birdir. bir verirsem otuz beşe bölünür. Başka neye bölünür? otuz altıya da bölünür. Yani n'e iki veririm. otuz altıya bölündükten sonra otuz, ona da bölünür. O zaman n'e altı veririm. Bu da olur. ona bölündükten sonra on beş olabilir. O zaman n'e on bir veririm. otuz bölü on beşten iki geliyor çünkü. Bir de tabii ki de otuz otuza bölünür. Yani ben yirmi altı da verebilirim. Yani beş tane n değeri bulabiliyorum. Bu beş tane n değeri içinde beş tane tam sayı değeri buluyorum. O zaman devamını çözmeye gerek yok. beş tane dememiz, hop şu şekilde yazıp beş tane dememiz yeterli olacaktır gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde yine bir A'nın genel terimi verilmiş bize. Bu de genel terime göre terimlerin negatif olduğunu bulunuz. Hangi terimlerin negatif olduğunu bulunuz daha doğrusu. Şimdi Yani küçüktür sıfır istiyor. Ben de bunu hemen şu şekilde yazayım. N kare eksi yirmi beş çarpı iki n artı üç bölü üç n eksi yedi küçüktür sıfır. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Eşitlikte yaptığımız gibi çözeceğiz. sıfıra eşitliyoruz. N kare eksi yirmi beşi sıfır eşitlediğim zaman n buradan beş ve eksi beş gelecektir. Bunu sıfır eşitlersek iki n artı üçü sıfır eşitliyorum. N buradan eksi üç bölü iki gelir. üç n eksi yediyi sıfıra eşitliyorum. Ee, buradan da n eşittir yedi bölü üç olacaktır. Şimdi normalde ben burada tablo yapıp eşitsizliğin köklerini yerleştirmem lazım. Tamam, yerleştiririm ama ya aslında şunu düşünebilirsiniz. Ya zaten sayması pozitif değil mi bunlar? Birleri yani ikileri yani pozitifleri alalım, negatifleri almaya gerek yok diyebilirsiniz. E, bu tabii ki de işte gerek yok aslında ama hani unutursanız da sorun çıkarmadığını göstermek istiyorum. Yalnızca yedi bölü üç ve beş ile bu soruyu çözebiliriz. Ama ben olayı göstereyim. Bakın eksi beşi aldım, eksi üç bölü ikiyi aldım, yedi bölü üçü aldım ve beşi aldım. Şimdi burada e, kökleri işaretleyelim hemen hızlı bir şekilde. Şablonumuz küçük sıfır. Hemen onu da kullanalım. İşaretine bakalım. N kare artı n artı n artı artı eksi artı eksi artı. Şimdi küçük dediği için iki tane yer cevap olarak karşımıza çıkacak. Ama ne demiştik? Zaten n'imiz birden büyüktü. Onun için bu bölümü almıyoruz. Bizim alacağımız bölüm bu yedi bölü üç ile beş arasıdır. Yani bizim aralık olarak. Ama tabii ki de hangi terimler olabilir onu belirleyelim. N'e ne verebiliriz? yedi bölü üç iki küsür demektir. Bundan dolayı A üç olabilir. A dört olabilir. Yani A dört, A üç ile A dört bizim sonuçlarımızı getirecek. Hangi terimlerin negatif olduğunu sorduğu için A üç ve A dört negatif getiren terimler olacaktır gençler. Evet gençler, şimdi de sıra sonlu dizide. K elemanıdır yine pozitif tam sayı olarak söylüyoruz ve buradaki A K kümeleri pozitif tam sayıların alt kümeleri olmak durumunda. Yani belli bir sınıra kadar yapacağız. İşte buradan A K'nın elemanları birden K'ya kadar, o on ise ona, beş ise beşe kadar gibi düşünebilirsiniz. İşte bu ifadeler bizim için A N'in sonlu olduğunu ifade ediyor. Mesela burada olduğu gibi A bir, A iki, A üç nokta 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 demişiz. A K'da bitiyor. Yani birden yüze kadar ya da birden beşe kadar bu şekilde ifade ediyoruz. Bir gidip de sonsuza kadar ilerleme yapmıyoruz sonlu dizilerde. İsterseniz bununla ilgili bir örnek yapalım. Murat, gönderir misin örneği? Evet gençler, bu örneğimizde A on olarak ifade edilmiş, birden ona kadar olduğu söyleniyor. A onu değerinden reel sayılara kadar A'nın dört n eksi yirmi yedinin pozitif olan terimlerinin toplamını bulunuz diyor. Tamam. Pozitif olması gerekir. Bundan dolayı ben dört n eksi yirmi yediyi büyük sıfır alıyorum. Pozitif ancak bu şekilde algılarız. dört n diyoruz, yirmi yediyi öbür tarafa attık. N burada yirmi yedi bölü dört oluyor. Yani yirmi yedi bölü dörtten büyük değerler olacak. Tamam, n sayma sayıları ve ona kadardı. Öncelikle şu yirmi yedi bölü dördün yaklaşık olarak bulmaya çalışalım. Gençler altı Verirsek altı kere dört yirmi dört olacaktır. Yani altı küsür olması lazım. Eğer altı küsürse altı küsürden büyük olacağı için yedi olabilir. Yani A yedi, A sekiz, A dokuz ve A on olacaktır. İşte buradaki terimlerin toplamı olacak. Şimdi bunları tek tek bulalım. yediyi veriyoruz gençler. A yedi diyoruz ifadede. dört çarpı yedi eksi yirmi yedi. Çünkü kalıbımız burada zaten. A yedi de buradan yirmi sekizden yirmi yedi çıkarsa bir geliyor. Hemen burada A sekizi bulalım. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Hocam tek tek bulmaya gerek yok. Çünkü burada dört n olduğu için genel terimde dörder dörder artması lazım. Bakın sekizi verdim. dört kere sekiz otuz iki eksi yirmi yediden. otuz ikiden yirmi yedi çıkarsa beş yapacaktır. Yani dört dört artacak. Bundan dolayı ben hemen A dokuza dört arttırırsam burada dokuz gelecektir. A onda dört arttırırsam on üç gelir. Bunların toplamı istenmiş. bir, beş daha altı, dokuz da burada on beş yapar. on üç de burada, toplamları o zaman yirmi sekiz yapacaktır gençler. Evet gençler, şimdi de sıra sabit dizide. Ee, biz bunu sabit fonksiyonlarda da yapmıştık. Fx eşittir bir sayı eşit olduğunu e, ifade etmiştik, x'e bağlı olmayan. Burada da c bir gerçel sayı olmak üzere demişiz. N'e yine say-, tam sayılar ama pozitif tam sayılar, sayma sayıları kullanıyoruz. Bunları verdiğimiz zaman A n eşittir c oluyorsa işte biz buna sabit dizi diyoruz. Yani n'e ne verirsek verelim c gelecek. N'e bir ver c, iki ver c, üç ver c. Yani hep c, c, c diye geliyor gençler. Mesela burada örnek olarak verilmiş A n eşittir üç. Ne olursa olsun hep üç gelecek. A n eşittir eksi bir bölü iki, A n eşittir pi birer sabit dizidir. Fonksiyonlardaki sabit fonksiyona benziyor. Yalnızca burada biz n'e yalnızca sayma sayıları veriyoruz. İsterseniz bununla ilgili bir örnek yapalım. Murat, yollar mısın soruyu? Evet gençler, örneğimizde üç tane dizi verilmiş, sabit olup olmadığı soruluyor. Biz burada değerler vererek hepsinin aynı sonuç gelip gelmediğini görelim. Öncelikle A n'le başlıyorum. Eşittir diyelim burada. N'e bir veriyorum. Hatta böyle şöyle parantezimi de açayım. N'e bir verirsem çift olur zaten ve çift eksi birin zaten kuvvet anlamında hep değerleri bir olacak ama artı bir mi eksi bir mi? iki n çifti temsil ettiği için bir de versem yine bir gelir. iki versem yine bir gelir. üç versem yine bir gelir. Çünkü iki n çifttir. Ne olursa olsun hep bir gelmek zorundadır. Onun için bu bir sabit dizidir gençler. İkinciye bakalım biz. N'e bir veriyoruz. Sinüs yüz seksen. Gençler sinüs yüz seksen sıfır değerini verir. iki verirsek sinüs üç yüz altmış. O da sıfır verir. üç verirsek üç pi yapar. üç pi'nin esas ölçüsü pi'dir. Yine sıfır verir. Yani bu da hep sıfır değerini getiriyor gençler. Evet gençler, şimdi C N dizisine bakalım. Ln n olarak verilmiş. N'e birden başlayarak değer veriyorum.
Şuraya eşittirimizi koyalım. bir verirsem ln bir gelecektir. iki verirsem ln iki gelir. üç verirsem <laughs> ln üç gelir. Gençler galiba bu sefer sabit dizi gelmedi. Bu durumda A N ile B N sabit dizi ama C N'de değişimler var. Sabit dizi değil gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde A N ifadesi verilmiş. İçerisinde böyle A'lı B'li ifadelerimiz de var. Ama sabit olduğu söyleniyor. Buna göre A iki bin yirmi iki nedir diye soruyor. Şimdi sabit dizi ise orada n karenin işi olmaz. Bu durumda A eksi ikinin sıfır eşit olması lazım. sıfır olacak ki sıfır çarpı n kare yok olup gitsin. Muhakkak sayı kalması gerekiyor. Bundan dolayı a eksi ikiyi sıfır eşitledim ve a iki buldum. Tamam, n kare gitti. O zaman n'in de burada işi yok. N'i de yok etmemiz lazım. Hemen b artı üçü de sıfır eşitleyelim. B artı üç eşittir sıfır, b eşittir eksi üç olacaktır. Tamam, a çarpı b kaldı. O kalabilir. Onda n yok. Yani o zaten sabit terimi temsil edecek. O zaman temiz bir şekilde yazalım. A n diyorum. N kare yok oldu. N yok oldu. A ile B'yi çarp diyor. Bu ikisini çarparsam eksi altı yapacaktır gençler. Yani ne koyarsam koyayım eksi altı gelecek. iki bin yirmi iki de koysam, hani şöyle göstereyim iki bin yirmi iki. N yazacak bir yer yok. O zaman sonuç eksi altı olacaktır. Evet, karşımızda bir dikkat var. Diyor ki kesirli bir fonksiyonun sabit bir dizi ise aynı dereceli terimlerin katsayılarını oranlayalım diyor. Yani n'inci derece n'inci derece varsa onun katsayısı a bölü c. Burada dikkatli bakın, burada n'in sıfırıncı kuvveti yani sabit terimler ifade ediyor. B bölü d. N kareler olsa onun da katsayılarını birbirine eşitleyerek oradaki bilinmeyeni bulmaya çalışacağız. Sabit dizi olmasının başka yolu yok. Bu tabi sabit fonksiyonda da aynısı vardı. Ha bu arada şunu da söyleyebiliriz. A n'i kim verir? Buradaki sabit dizi ise eğer herhangi bir oran verir. Yani bütün oranları yazmanıza gerek yok. Bir tanesini biliyorsanız orada biter. Mesela burada iki ve üç olsa iki bölü üç diyeceğiz. Bitti. A n eşittir iki bölü üç. Yani bulmaya, daha devam etmeye gerek yoktur gençler. Ama isterseniz bununla ilgili bir örnek yapalım. Murat yollasana soruyu bize. Evet gençler, örneğimizi görüyorsunuz. A n eşittir altı n artı p bölü iki n artı üç sabit dizi olduğu söylenmiş. P artı A P toplamı nedir? Tamam diyoruz. Biz oranlayalım bunları. Ee, n'in de, e, n'inci derecelerdeki katsayılar altı bölü iki oluyor. Eşittir diyelim. Burada da P ve üç var. P bölü üç yazıyorum. Şimdi unutmayalım. Buradaki oran zaten A N dizisinin terimini veriyor. Yani A N eşittir üç olacaktır gençler. Bu kadar. Yani sabit dizi ise budur. Aynı zamanda biz burada P'yi bulalım. Yani içler dışlar yaparak bulabiliriz. Şu şekilde göstereyim.
on sekiz eşittir iki P. P de buradan dokuz gelecektir. O zaman soruyu çözmeye çalışalım. Ne demiş? P artı A P. Şimdi A P derken dokuzu yaz diyor. Burada A dokuzun değeri de yine üç gelecektir. O zaman P'yi dokuz bulmuştuk. A P'yi de üç bulduk. dokuz artı üçten on iki geliyor gençler. Evet gençler, şimdi de sıra eşit dizilerde. Aynı indisli terimler birbirine eşit oluyorsa biz bu dizilere eşit diziler diyoruz. Burada her n elemanıdır pozitif tam sayı için demişiz. A n eşittir B n sağlanıyorsa A n ve B n eşit diziler. Yani A bir B bire, A iki B ikiye, A üç B üçe, A n B n'e, yani bunların hepsi birbirine eşitse biz buna eşit diziler diyoruz ve buna göre sorularımızı çözüyoruz. İsterseniz bununla ilgili güzel bir örnek yapalım. Evet gençler, normalde soruları Murat yollardı. Bu sefer ben yazdım. Ona bir rekabet olsun diye. A n eşittir dokuz n kare eksi dört bölü üç n artı k. Diğeri de üç n artı iki olarak verilmiş. Ama bu diziler birbirine eşit olduğu söyleniyor ve k nedir diye bize soruluyor. Şimdi ne demiştik? Ben buraya beş yazsam diğeri de beş yazacağım ve birbirine eşit olması lazım. İşte ben de bunu kullanacağım. Tabii gidip beş vermek çok da mantıklı gelmiyor. Sayıları neden büyüteyim ki? bir yazalım gitsin. Ben de gidiyorum. Madem siz birbirinize eşitsiniz, A bir eşittir B biri kullanıyorum. N'in yerine bir kullanıyorum. dokuz eksi dört bölü üç artı k yapıyor n yerine bir yazdığım için. Eşittir diyorum. B'nin yerine n'in yerine bir yazıyorum B n'de. üç çarpı bir artı iki. dokuzdan dört çıkarsa beş yapacaktır. Altta üç artı k var gençler. Burada da üç artı iki daha beş yapıyor. Dikkat ederseniz bu beş bu beşe eşit. Bunun altında da bir vardır. O zaman buradaki üç artı k da bire eşit olması lazım. üç artı k eğer bire eşitse k eşittir eksi iki olacaktır. Birbirine eşitse tabii ki gençler.
Hocam bitti galiba.
Evet, bu bölümü bitirmiş olduk Murat.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.